Okul servisine dev zam, yeni fiyatlar belli oldu. Veliler dikkat!
Okulların açılmasına sayılı günler kala, okul servis ücretlerine gelen büyük zamla ilgili tüm detaylar haberimizde. Başlıyoruz. Kaynak Kamu Ajans, Net 2024-2025 eğitim yılına büyük zamlarla eğitim yılı 9 Eylül 2024 Pazartesi günü başlıyor. Bu dönemde velilerin en çok merak ettiği konulardan biri olan okul servis ücretleri ise büyük bir artışla gündemde. Özellikle özel okullarda servis ücretlerinin ciddi şekilde arttığı belirtiliyor.
Peki, yeni dönemde okul servis ücretleri ne kadar olacak?
Servis ücretlerine %60'a yakın zam artan akaryakıt maliyetleri ve özel hizmetlerin eklenmesiyle, okul servis ücretlerinde ciddi bir artış gözlemleniyor. Özellikle özel okullarda geçen yıla göre fiyatlar neredeyse %60 oranında zamlandı.
Bu durum, veliler arasında büyük bir endişe yaratıyor.
UKOME'nin belirlediği yeni ücretler. UKOME, 2024-2025 eğitim yılı için servis ücretlerine %16 zam yapıldığını açıkladı. Buna göre, kısa mesafe, yıllık 23.000 TL, uzun mesafe, yıllık 55.000 TL. Ancak özel okullar, bu zam oranını dikkate almadan çok daha yüksek fiyatlar belirlemiş durumda.
Özel okullarda servis ücretleri uçuşa geçti.
Eğitim yılına sayılı günler kala birçok özel okul henüz servis ücretlerini açıklamamışken, bazı özel okullarda belirlenen servis ücretleri dikkat çekici seviyelere ulaştı. Bazı özel okullarda yıllık servis